Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Akşener'e bir tokatta İYİ Parti yerden yere vurup istifa etti. Değerli izleyenler, İl Genel Meclisi'nin Nisan ayı üçüncü birleşim öncesinde gazetecilere açıklamalarda bulunan Erbay, partisinden istifa ettiğini kaydederek başka üyelerin de partiden istifa edeceğini savundu. İYİ Parti'de yaşanan olayların Millet İttifakı'na zarar verdiğini ifade eden Erbay sözlerini şöyle sürdürdü. Biz İYİ Parti'de demokrasiye inanarak bu yola çıktık. Seçimle gelen seçimle gider, sandıktan çıkacak il başkanına saygı duyarak göreve devam edecektik. Bu partide demokrasinin olmadığını, Meral Akşener'in bu partide görev yetkisinin kalmadığını, başkaları tarafından İYİ Parti'nin yönetildiğini anladık. Bugüne kadar partide görev yapmış arkadaşlarımızın benim istifamla bu işin biteceğine inanmıyorum. Bu kadar çabaya, bu kadar istenilen çalışmaya karşı İYİ Parti'nin troller tarafından ele geçirildiğini anladığım için bu Millet İttifakı'nda zarar vermiştir. Genel Başkan'ın masaya oturması, masadan kalkması, bu şekilde kurmayların yönetilmesiyle ilgili rahatsızlık duyduk. Kınama olarak İYİ Parti'den İl Genel Meclis üyesi olarak kendi partimden istifa ediyorum. Erbay, Edirne İl Genel Meclis üyeliğine bağımsız olarak devam edeceğini belirterek istifa dilekçesini İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş'e teslim etti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.